Selamlar, biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde asgari ücrete zam geldi arkadaşlar ve asgari ücret beş bin beş yüz T L oldu. Elbette zam gelmesi çok güzel bir şey fakat Türkiye yoksulluk sınırının altı bin lira olduğunu düşününce insan tam olarak gülümseyemiyor. Hatta altı bin üç yüz on dokuz T L. Yoksulluk sınırının altında zam yapıldı sonuçta. Ayrıca bir bakanımız zamın gayet yüksek olduğunu belli etti. Bakanımızın ismini veremiyorum çünkü hapse girmek istemiyorum. Evet, belki enflasyona oranda yüksek olabilir fakat bu zam miktarının hiçbir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Bunu hepimiz biliyoruz. Ayrıca zammın herhangi bir politika değişikliği olmazsa sene sonuna kadar geçerli olduğu belirtildi. Peki sene sonuna kadar ulaşım, gıda ve konaklamaya zam gelmeyecek mi? Gelecek. Şu anki politikayla asgari ücrete zam gelmeyecek, ete zam gelecek. Kiralar bir sonraki sezona kadar tekrar artacak. Boğazım kuruluyor. Ya bir de anlamadığım bir şey var. Biliyorsunuz suya bile zam geldi ve geliyor arkadaşlar. Şimdi bir sokak röportajı izleyeceğiz. Röportajda dayımız su fiyatlarından şikayet ediyor. Başka bir dayı da o zaman su içme diyor. <laughs> İzleyelim.
Anladın mı demek istediğimi? Bir su, bir su. Kaç lira? Üç lira ya. Üç liraya su mu olurmuş?
İçme.
Kuyuda... Nasıl içme? Susuz olur mu dayı? Ne yaptın sen?
E, içmeyeceğim.
Nasıl içmeyeceksin?
Tabii.
Öleceğim mi?
Sabah evde içeceğin, çıkacağım.
Sen güzel konuşuyorsun.
Ya eskiden su mu içiyordun yani?
Çeşmeden içiyorduk.
Nerede yağmur suyu gördün onu içiyordun.
Çeşmeden içiyorduk.
Sabah çıkarken iç. Ee, bir de akşam eve gelirken iç. Ha. Öyle mi yapalım? Doğru ya. Fiyatları düşünüp sorgulamak yerine su bile içmeyelim. Daha mantıklı yani. Ay ay. Arkadaşlar biz dayıları çok küçümsüyoruz ya. Diyorum bak sizlere. Adamlara verelim abi ülkeyi. <laughs> Neyse yapmayacağım. Gerçekten böyle insanlar gördükçe halime şükrediyorum. Yani beynim var hani, anlıyor musun? Ve onu kullanıyorum. İyiye iyi, kötüye de kötü diyebiliyorum. Bence Z kuşağının en büyük özelliği de bu zaten. İşte arkadaşlar kimseye körü körüne bağlanmamalıyız yani. Adamlar baksanıza, dayılar körü körüne o kadar bağlılar ki AK Parti'ye. Adamlar su bile içmeyi gözden çıkarmışlar yani, anlıyor musunuz? Eğer birine körü körüne bağlanırsak doğruyu yanlışa karıştırabiliyoruz. Su içmeyin arkadaşlar.